Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Gümüşsoy, Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknolojisi Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle kontrol kalemiyle iletim ve fazla olup olmadığını kontrol edeceğiz. Öncelikle parmağımızın ucuna koyup pil yardımıyla lambamız yanıyor ve iletimde olduğunu göstermiş oluyor. Açık uçlu kaynağımızı alıp bir ucunu elimize tutup daha sonra kontrol kalemine diğer ucuna sabitleyip yanıyorsa iletim ve fazla olduğunu gösterir. Daha sonra prizimizi alalım ve iletimde olup olmadığını kontrol edelim. Prizin bir elimize ucunu alıyoruz. Daha sonra fazımızı iletimde olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ee, diğer ucunu tutarsak iletimde olan ucu yanar, iletimde olmayan ucu yanmaz. Diğer ucu iletimde. Daha sonra e, topraklama iletimde olup olmadığını kontrol etmek için topraklama elimizi koyuyoruz. Topraklama hattına akıllı kontrol kalemimizi değdirdiğimizde lambamız yanıyor ve iletimde. Daha sonra prizimizde kısa devre olup olmadığını kontrol edelim. Kısa devre olup olup olmadığını kontrol etmek için topraklama kısmına elimizi koyuyoruz. Fazımıza parma, e, kontrol kalemini değdiriyoruz. Eğer lamba iki tarafta da yanmazsa kısa devre olmamış oluyor ve prizimiz çalışmış oluyor. Daha sonra prizimizi takıp kontrol edelim. Elektriğe bağlı prizimizin sağlamlığını kontrol edelim. Öncelikle fazımız çok yanıyorsa nötr değildir. Fazımız az veya hiç yanmıyorsa nötrdür. Topraklama hattımız hiç veya az yanması gerekiyor. Bu şekilde prizimizin sağlam olduğunu kontrol etmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.